Hepiniz 9. sınıf önermeler videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Bilgi Sarmal Yayınları'nın 9. sınıf Matematik Soru Bankası kitabından faydalanacağız. Bu izni bana verdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Buradaki sorular ve kitap Bilgi Sarmal Yayınları'na aittir. Dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, önermeler. Şimdi bakalım, burada bir bilgi notumuz var arkadaşlar. Hemen bir bilgi notumuzu okuyalım bakalım bizlere neler söylüyor. Şimdi diyor ki doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere bakın ne deniyormuş? Önerme denir arkadaşlar. Doğru olabilir, yanlış olabilir ama kesin bir hüküm bildirecek. Önermeler genellikle P, Q, R ve S harfleri ile gösterilir. Emir, heyecan, soru ve görecelik bildiren ifadeler önerme değildir arkadaşlar. Önerme doğru ise doğruluk değeri 1 olur. Yanlış ise doğruluk değeri 0 olur arkadaşlar. Doğruluk değerleri aynı olan iki önermeye, yani ikisi de 1 ise bunlara denk veya eş değer önermeler denir. Bir P önermesini doğru iken yanlış, yanlış iken doğru yaparak elde ettiğimiz önermeye P önermesinin arkadaşlar değili veya olumsuzu denir. P üslü veya bakın şu şekilde ifade edilir ama genel olarak bu kullanılır. N tane bağımsız önermenin 2 üzeri n tane doğruluk değeri vardır. Neden 2 üzeri n tane? Çünkü arkadaşlar ya doğrudur ya yanlıştır. Yani iki ihtimalim var. Bu yüzden 2 üzeri n. Bakın bir tane önermem var ise bu doğru ya da yanlıştır. Yani 2 üzeri 1'den 2'dir. 2 tane var ise örneğin mesela P ve Q diyelim. Bakın bu 1, bu 1 olabilir. Bu 1, bu 0, bu 0, bu 1, bu 0, bu da 0 olabilir. Gördüğünüz üzere buradan 2 üzeri 2'den 4 tane doğruluk değeri geliyor. İşte bu buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen sorulara geçelim. Çünkü sorular üzerinde daha iyi öğreneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçiyoruz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi önerme değildir? Önerme neydi? Kesin bir hüküm bildirecek. Doğru ya da yanlış. 6 tek sayıdır. Bakın yanlış bir önermedir ama önermedir. Tamam mı? Bu önermedir. Çankırı ili Türkiye'nin başkentidir. Yanlış ama önermedir. X eşittir 6 ise x küp 36'dır demiş. Yanlış ama yine de bir önermedir. 2 artı 2 22'dir demiş. Yanlış ama yine de bir önermedir. 5 sayısı uğurlu bir sayıdır. Tamam da kime göre? Bu yüzden cevabımız E şıkkı oluyor. Kesin bir hüküm bildirmediği için cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Evet.
İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir? Ankara Türkiye'nin başkentidir, önermedir ve doğruluk değeri 1'dir. 6 eksi 2 3'tür demiş. Yanlış ama bir önermedir. En küçük asal sayı 2'dir. Doğru ve bir önermedir. Yeşil güzel bir renktir. Ama kime göre? Bu önerme değil. Kesin bir sonuç ifade bildirecek arkadaşlar. Doğru ya da yanlış. Evet, devam edelim. Çift 20 çift sayıdır. Doğru bir önermedir. Devam ettik. Evet, üçüncü sorumuzla birlikteyiz. Önermelerin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın 2 eksi 1 yani 1 küçük eşittir demiş. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3 3 daha 6. 1 6'dan küçüktür ve bu doğru bir önermedir değil mi? Doğruluk değeri 1'dir. Ankara İç Anadolu bölgesindedir. Doğru, yani bunun doğruluk değeri 1'dir. Bakın şunu P denktir 1. Bunu Q denktir 1. Bakalım 1 yıl 10 aydır demiş. Hayır, 12 aydır. O yüzden R denktir 0 arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 1 1 0 olacak ve bu sonuç A şıkkımızda var. Hemen geçtik. Yukarıdaki önermelerden hangileri yanlıştır demiş. P 7 sayısını bölen 2 tane tam sayı vardır demiş. Şimdi bakın. 7 sayısını 7 böler, 1 böler ama tam sayı dediği için eksi 1 ve eksi 7 de böler arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlış bir önermedir. Yani P denktir 0'a. Çünkü 4 tane tam sayımız var. 1 dakika 60 saniyedir. Buradan doğruluk değerimiz 1 geliyor. En küçük tam sayı 0'dır demiş. Hayır arkadaşlar, tam sayılar eksi sonsuza kadar gittiği için bakın eksi, yani bunun sonu yoktur. En küçük tam sayı yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Bu yüzden R'mizin doğruluk değeri 0'dır. Bakın P 0, Q1 ve R de 0 oldu. Hangileri yanlıştır dedi. P ve R yani 1 ve 3 bizim için yanlış önerme oluyor. Geçtim. Evet, 5. sorudayız. Verilen önermelerin olumsuzluklarının doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bakın diyor ki önermelerin olumsuzluklarının doğruluk değeri. Şimdi bunun olumsuzunu alıyorum. En küçük asal sayı 1 midir? 1'dir demiş. O halde en küçük asal sayı 1 değildir. Evet, o zaman doğru demiş olur bu sefer. Çünkü en küçük asal sayı 2'dir arkadaşlar. 2'nin karesi 4. 2 daha 6 eşittir eksi 2 demiş. Bunun olumsuzu eşit değildir olur. 6 ile eksi 2 eşit değil. Yani eşit olmadığı için Q'muz da doğruluk değeri 1 oldu arkadaşlar.
0 bir rakamdır. Olumsuzunu aldım. 0 bir rakamdır. Bu da doğru olduğu için R'mizin de doğruluk değeri 1 oldu. Bakın hepsi 1 olmuş oldu. Cevabım E şıkkı. Evet, sıradaki soruya geçelim. Evet, burada ne demiş bakalım? Önermeleri veriliyor. Buna göre P, Q, R ve S önermelerin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi eksi 2'nin kübü, evet eksi 2'nin kübü, yani şu ikisi birbirine eşittir. Tek olduğu için eksi dışarıya çıkar. Demek ki P'mizin doğruluk değeri 1'dir arkadaşlar. 3, 5 daha 8 büyük eşit 8 midir? Evet. O halde Q'muzun doğruluk değeri 1'dir. En küçük doğal sayı 0 mıdır? Evet. O halde R'mizin de doğruluk değeri 1'dir. 23 asal sayı mıdır? Evet. O halde S önermesinin doğruluk değeri de 1'dir. O halde bakın hepsi 1 oldu. Bir yerde bir yanlışımız var. Hemen bakıyoruz. En küçük doğal sayı 0'dır. Evet, 23 asal sayı değildir demiş arkadaşlar. Değildir. Yanlış. Yanlış. O halde 1, 1, 1 ve 0 olacak. Cevabımız A şıkkı. Devam ettik. Bakalım. P, Q ve R önermeleri için ifadelenen hangileri doğrudur demiş. 16, 9 daha 25 yapar arkadaşlar. Kök 25 5'tir. O halde P önermesi yanlıştır. 21 bölü 3 tam sayı demiş. Evet, 21'i 3'e bölersek 7 çıkar. Demek ki Q'muzun doğruluk değeri 1 çıktı. Rasyonel sayıdır demiş. Bakın 5 bölü 4 olarak çıkar. 5 bölü 4 de bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Yani R'mizin de doğruluk değeri 1. O halde 0, 1, 1 oldu. Bakalım. Q denktir R. Denk ne demek? Aynı doğruluk değerlerine sahip. Bakın Q1, R de 1 olduğu için bunlar birbirine denktir. P yanlış önermedir demiş. Evet, yanlış bir önermedir. P'nin değili bakın eşit değildir olacak 7. Evet, bu da doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, devam ettik. Verilen önermelere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım, asal sayıların pozitif ortak tam sayı böleni 1'dir demiş. Şimdi asal sayılar neydi? 2, 3, 5, 7 bu şekilde devam eden sayılar. Asal sayıların pozitif ortak tam sayı bölenleri 1'dir. Bu doğru. Neden? Mesela 2, 3 aralarında asal olacaktır. Bu yüzden ortak bölenleri sadece 1'dir arkadaşlar. Tüm sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir demiş. Bakın tüm sayıların bütün kuvvetleri. Hayır. Eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 8 yapar. Bu yanlış.
Şuna 1 diyelim. Buna denktir 0 diyelim. Kiraz bir meyvedir demiş. Evet, doğru. En küçük tek tam sayı 1'dir demiş. En küçük tek tam sayı 1'dir demiş. Bu doğru mu arkadaşlar? Hayır. Neden? Bakın tam sayı dediği için negatif sayılar da işin içine girdiği için 1 olmaz. Tamam mı? Mesela eksi 1 de 1 tek sayıdır. Tamam mı? Negatif 1 tek sayıdır. O halde bu doğruluk değerimiz 0 olacaktır. Bu halde bakın P denktir Q demiş. P ile Q denk mi? Hayır. P ile S denk mi? Hayır. Q ile Q ile R denk mi? Hayır. R ile S denk mi? Hayır. P ile R denk mi? Evet. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Şimdi önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani olumsuzu. Üçgenin iç açıların ölçüleri toplamı 360'dır diyorsa o halde 360 değildir olması gerekiyor. O halde bakın bir kere 180'leri atacağız. Tamam mı? 90'ları atacağız. 360 olması lazım. Bakın üçgenin dış açıları hayır. Bu aynı kalacak. Dırsa değildir olacak. Yani cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Olumsuzluğunu böyle alıyoruz. Birbirinden farklı 5 tane önermenin doğruluk değeri. Bakın her önerme için 2 ihtimal var değil mi? Örneğin birinci önerme için 2 çarpı ikinci için de 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bakın böyle yazarsak eğer bu 2 üzeri 5'e eşittir. Bu da 32 sonucunu bize verir arkadaşlar. Zaten formülümüz neydi? 2 üzeri n'di. Evet, devam ettik. 11. soruyla beraberiz. N tane önermenin birbirine göre 16 tane doğruluk değeri olduğuna göre n kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın 16 yani n tane önermenin 2 üzeri n eşittir 16 ise n buradan 4 olmak zorundadır. Tamam mı? Geçtik. Önermelerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım. Burası 8 yaptı. 8 kere 2 hop 16. Bakın burada 2'yi dağıtmış değil mi? Bakın 2'yi dağıtmış. O halde burası da 16 gelecektir. Yani P önermesi 1'e denktir. Bakın 5 kere 2 10, 13 yapar burası. Buraya bakalım. 3 2 daha 5. Burası 8. 5 kere 8 40. Yani bu birbirine eşit değildir. Denktir. 0 diyorum. 3 kere 2 6. 6 eksi 5'ten burası 1 gelir. 3 eksi 5'ten eksi 2. Burası eksi 4 gelir. Bu da eşit değildir. Yani denktir 0 arkadaşlar. Şimdi bakalım.
P'nin değili nedir? 0. 0'ın değili 1, değili 1'dir. Yani bu doğru. Q'nun değili 1'dir. Bakın 1 demiş. Bu da doğru. R'nin değili 0'ın değili 1'dir. Doğru. P'nin değili 0'dır. Q da 0 olduğu için bakın bunlar birbirine denktir. P denktir R demiş. P ile denk, P ile R birbirine denk değildir arkadaşlar. Tamam. Evet. Devam ettik. Böyle biraz büyütelim sorumuzu. Evet. Şöyle iyidir. Şimdi bakalım. Birim karelerden oluşan bir harita uygulamasında A, B, C ve D noktaları aşağıdaki gibi konumlanmış arkadaşlar. Bu noktalarla ilgili P, Q ve R önermeleri aşağıdaki gibi veriliyormuş. Buna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Bakalım. P önermesi diyor ki B noktasının, bakın B noktasının A ve C noktalarına uzaklıkları eşittir demiş. Bakalım. Bakın B noktasının C noktasının uzaklığı bu. Buraya uzaklığı ise bu. Bakın gördüğünüz gibi 1'e 3. Bakın bu da 1'e 3 zaten hipotenüslere eşit olacaktır. Yani P önermesi denktir 1 diyorum. Geldik Q önermesine. Şöyle şurayı temizleyelim. D noktasının B ve A noktalarına olan uzaklıkları birbirine eşittir demiş. D'nin B'ye olan uzaklığı bu. A'ya olan uzaklığı da bu. Bakın yine aynı şekilde 2'ye 1 olduğu için hipotenüsleri eşit olacaktır. Yani bu da doğruluk değeri 1 olur arkadaşlar. Şimdi bakalım R ne demiş? A noktasının yani bir kere 1 1 olacak. Bakın bu gitmez, bu gitmez, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Bakın A ya da B bakalım. A noktasının D ve B noktalarına olan uzaklıkları birbirine eşittir. Bakalım. A'nın arkadaşlar B'ye olan uzaklığı bu. D olan uzaklığı bu. Gördüğünüz gibi bu 2'ye 1 yani 2 1 ise kök 5 olacaktır uzaklığı A'nın D'ye. Bu 1 3 olacağı için kök 10 olacaktır. Yani bunlar eşit değildir. Bu da denktir 0 olacağı için cevabımız B şıkkı gelecektir arkadaşlar. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Tekrardan Bilgi Sarmal Yayınlarına teşekkür ediyorum. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.